Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Binance'da nasıl kolay bir şekilde kayıt olunur onu anlatmak istiyorum. Ama öncelikle neden Binance? Kısaca ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bir kere komisyon oranları çok düşük. En az komisyon alan dünyaca ünlü kripto para borsası diyebiliriz Binance için. Bir kere e, burada al sat işlemi yaparken Binance'da hiçbir şekilde donma ve kasma gibi sorunlarla karşı karşıya kalmazsınız. Ve Binance global olduğu için hem güvenlik açısından e, hem de binlerce coin'i kendi bünyesinde barındırır. Diyelim ki e, al sat işlemi yapacaksınız. Bir yerden tüyo aldınız bir coin ile alakalı. E, Binance'da bu coin muhakkak vardır. Şimdi gelelim kayıt olmaya. Binance borsasının çok güzel bir tarafı daha var arkadaşlar. O da referans kimliğine üye olunduğunda ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimi yapması. Tabi eğer referans kimliğiyle üye olunmazsa maalesef ki yüzde yirmi komisyon indirimini kazanamıyorsunuz. Bunu net olarak hani belirteyim. yüzde yirmi komisyon indirimini kazanmak için de videomun altında bulunan Binance kayıt olma linkine tıklıyorsunuz. Bunu bilgisayardan veyahut telefonunuzdan da yapabiliyorsunuz. Burada iki şekilde üye olabiliyorsunuz. Bir e-postanızda, bir de cep telefonunuzda. Şimdi ben size e-postayla üye olmayı göstereceğim direkt. Burada e-postamızı girdik. Altta hemen şifremizi girdik. Ve akabinde de hesap oluştur butonuna tıklıyoruz. Arkadaşlar görüldüğü gibi burada butona tıkladıktan sonra kayıt ol butonuna buradaki yapbozu birleştirmenizi istiyor sizden. Onu bu şekilde birleştiriyorsunuz. Şu şekilde tam denk gelecek şekilde. Evet, kabul etti. Şimdi e-posta ile üye olduk ya. Şimdi arkadaşlar mailimize gelen kodu buraya giriyoruz. Şimdi hesap başarılı bir şekilde oluşturuldu. Gördüğünüz üzere sizi böyle bir ekran karşılıyor. Peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi bu aşamadan sonra da Play Store'dan ve App Store'dan Binance Borsası isimli uygulamayı, yani Binance'ın kendi uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamamızı açtık. Kullanıcı kodu şifremizi girdikten sonra böyle bir ekran karşılıyor bizi uygulamada. Arkadaşlar sonra alt tarafta bakın güvenlik butonu var. Güvenlik butonuna tıkladık. Hani e-posta doğrulama ile alakalı bir işlem yapmıştık ya. Şimdi de S M S doğrulama yapacağız. Yani güvenlik açısından. S M S doğrulamaya tıklıyoruz.
S M S doğrulamayı açık bir hale getiriyoruz. Buradan cep telefonumuzu giriyoruz. Sonra girdikten sonra da onayla butonuna tıklıyoruz. Cep telefonumuza bir kod geliyor. O kodu da onayladıktan sonra buradaki güvenlik işleminiz de tamamlanmış oluyor.